Alkışlarla diyelim maşallah. Haydi Allah kuvvet versin.
Çorum Belediyesi Güreş takımı Kargı'da kampa girdi. 15 gün sürecek olan kamp Başpehlivan Ahmet Selbest sorumluluğunda Kargı Çayır mevkiinde yapılacak. Çayır mevkiinde devam eden yağlı güreş kampını ilçe kaymakamı Abdülhamit Uyar ziyaret etti. Uyar yaptığı açıklamada ilçemizde atasporu güreşin icra edilmesi bizleri son derece memnun etmiştir. Atasporumuz güreş ve güreşçilerimize her türlü desteği vermeye hazırız dedi. Uyar 9-11 Temmuz'da Edirne'de yapılacak olan tarihi Kırkpınar güreşlerinde pehlivanlara başarılar diledi. İlçede güreşin canlanmasını sağlayan ve 10 yıldır güreş sporuna pehlivan kazandıran antrenör Kazım Karabıyık da yağlı güreş pehlivanlarımızın yağlı güreşin olimpiyatı statüsünde bulunan tarihi Kırkpınar güreşlerinin yapıldığı Edirne iliyle Kargı ilçemizin iklim şartları tamamen aynı. İlçenin oksijen dengesi ve doğası ağır spor idmanları için olabildiğince elverişli. Başpehlivanlar başta olmak üzere bütün güreşçilerimizi kamp için ilçeye davet ediyorum diye konuştu. Karabıyık, Tosya, Osmancık, Boyabat ilçelerinin de katılımıyla ortak idman planladıklarını sözlerine ekledi. Yağlı güreş antrenörü Başpehlivan Ahmet Selbest ise inşallah çalışmalarımızın karşılığını altın madalyayla alacağız dedi.